12 Eylül askeri darbesi sonrası imha edildiği sanılan Türkiye'nin hafızası olarak nitelendirilen dilekçelerin Genelkurmay'da olduğu ortaya çıktı. Dilekçelerde 1920 ile 1980 arasındaki önemli olaylara ışık tutacak bilgiler var.
1920 ile 1980 arasında gelişen önemli olayları içeren ve Türkiye'nin hafızası olarak kabul edilen belgeler Genelkurmay'ın arşivinden çıktı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu 2,5 yıl önce Cumhuriyet tarihi boyunca meclise gelen başvuruları dijital ortama aktarmak için harekete geçmiş ancak 1980 öncesine ait hiçbir dilekçe metnine ulaşamamıştı. Komisyon belgeleri 12 Eylül'de meclisi fesheden darbecilerin imha ettiği sonucuna varmıştı. Zaman Gazetesi'nin haberine göre Dilekçe Komisyonu bünyesinde kurulan Dersim Alt Komisyonu'nun çalışmaları sırasında ilginç bir olay yaşandı. Genelkurmay yetkilileri Dersim arşivlerini isteyen komisyona elimizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen dilekçelerden oluşan 4 kamyon civarında belge var cevabını verdi. Böylece belgelerle ilgili 2,5 yıldır gizlenen sır da açığa çıkmış oldu. Askeri yetkililer dilekçeleri iade edin talebine önce tasnif edelim sonra veririz diye karşılık verdi. Türkiye'nin hafızası olarak nitelendirilen dilekçeler arasında Cumhuriyet'in ilk yıllarında hayata geçirilen bazı devrimlerden doğan mağduriyetler, tek parti döneminde yaşanan sıkıntılar, 27 Mayıs darbesi ve sonrası yaşanan mağduriyetler, 1971 muhtırası ve 1980 darbesi öncesinde yaşanan sokak olayları, Maraş ve Çorum katliamlarına ilişkin belgeler var. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu 12 Eylül askeri darbesine kadar adeta en üst mahkeme organı gibi çalışıyordu. Yargı sürecinde istediği sonucu alamayanlar bugün olduğu gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne değil meclise başvuruyordu.